Almak lazım. Avrupa Birliği'ne girebilmek için yapılması gerekenler ee, demiş ve bir arkadaşımız, yine sevdiğim birisi, yani düzgün, akıllı birisi, e, Kopenhag kriterleri denilen kriterleri saymış. Kopenhag kriterleri biliyorsunuz neydi? bin dokuz yüz doksanlarda bir ara, doksan üç müydü, doksan beş miydi, neydi, öyle bir tarihte Avrupa Birliği çılgınca genişlemeye karar verdiğinde ve bütün Doğu Avrupa'yı yutmaya karar verdiğinde bir dizi göstermelik kural ilan ettiler. İşte demokrasi olacak, insan haklarına saygı olacak, hukukun üstünlüğü olacak vesaire diye. Böyle herkesin ne güzel şeyler dediği şeyler. Ee, bunu özetle şöyle e, saymış yine bu arkadaşımız. Bir, istikrarlı ve kurumsallaşmış bir demokrasinin var olması. İki, hukuk devleti ve hukukun üstünlüğü. Üç, insan haklarına saygı. Dört, azınlıkların korunması. Bunların hiçbiri Türkiye'de yok. Bunlar kötü şeyler mi? Bunlar iyi şeyler. Yani evet, e, istikrarlı ve kurumsallaşmış bir demokrasiden artık o kadar emin değilim de hukuk devleti ve hukukun üstünlüğü medeniyetin temel ilkesidir. Yani bundan öteye bir medeniyet yok. İnsan haklarına saygı bütün hayatım boyunca benim savunduğum ve önemsediğim bir konu. Azınlıkların korunması, evet, azınlıkların korunması gereklidir, şarttır. Ee, yine medeni ve barış içinde bir toplumun yaşamasının şartıdır. Avrupa Birliği'ne girmenin koşulları bunlar mıdır? Bunların hepsi palavradır. Avrupa Birliği bir imparatorluk hayaliyle bir araya gelen e, yeteneksiz ve cahil bir bürokrat ve hırslı ve yeteneksiz, kifayetsiz muhteris bir bürokrat ve kapitalist çevresinin bir teşkilatıdır. Yakından tanıdıkça bunu daha iyi göreceksiniz. Elbette Avrupa'nın geçmiş medeniyetinden kalma bir dizi alışkanlık, bir dizi kültürel özellik bu ülkelerde varlığını sürdürmektedir. Evet, bu ülkelerde her şeye rağmen bir kültür sermayesi var, bir temizlik sermayesi var, bir zenginlik sermayesi var. İster istemez Avrupa Birliği de bu özellikleri, bu e, e, hasletleri bir şekilde yansıtıyor.
Ben size şeyi söyleyeyim, yani Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne katılması hiçbir tarihte gerçek anlamda söz konusu değildi. iki binlerden sonra söz konusu değildi. Yani e, yakınına bile gelmedi Türkiye böyle bir şeyin. Gelmesi için yeniden e, ha, ve sonuç olarak Türkiye reddetmedi Avrupa Birliği'ne katılmayı. Avrupa Birliği reddetti Türkiye'yi. Çünkü pekala biliyorlardı ki bu kadar büyük bir e, ekonomiyi asimile etmelerine, sindirmelerine imkan yoktur. Bir. İkincisi, böyle bir hadiseyi Avrupa'nın halklarına satmaları imkanı yoktur. Yani mümkün değil böyle bir şey. Yani e, böyle bir adım atan bir hükümetin Fransa'da yahut İsveç'te yahut Hollanda'da yahut Almanya'da bir daha seçim kazanmasına imkan yoktur. Yabancı bir unsur. Yani şeyi düşünün. Neyse, bir, yani benzeri bir örnek vermeyeyim şimdi de. Yeniden gündeme gelebilmesi için Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğinin, ki öyle bir ihtimal ben görmüyorum yakın dönemde ufukta, Almanya'nın, Fransa'nın, İtalya'nın ekonomik sahada paniğe kapılması lazım. Yani ciddi bir şekilde eyvah batıyoruz, e, denize düşen yılana sarılır. E, böyle bir şeye girmeleri lazım. Türkiye onlar için bir pazardır, bir açık pazardır. Buna ihtiyaçları olduğunu hissetmeleri lazım. Öyle bir şey de gündemde görünmüyor. Bilmiyorum, çok mu fazla bunlar e, kontr görüşler, ondan emin değilim. E, burada